Merhaba, sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Saadet Çatal ben. Bazilika Zeytinyağı'nın marka kurucusuyum. Ee, dedemizden kalan mesleğimizi devam ettiriyoruz ee, kardeşimle birlikte. Ee, iyi tarım sertifikalı tarla, tarlamızdan e, aynı gün sıkıma gönderiyoruz zeytinyağlarımızı üretirken. Soğuk sıkım işlemi görüyor. İki çeşit zeytinyağımız var. E, natürel sızma ve natürel birinci olarak. E, şişelememiz de bu şekilde. Aynı zamanda zeytin de, sofralık zeytin de üretiyoruz. E, bu su ve tuz vardır içinde ve sadece el kırmasıdır. E, dediğim gibi tarlalarımız iyi tarım sertifikalıdır. Aynı zamanda nar ekşisi üretimi de yapıyoruz. E, içerisinde herhangi bir katkı maddesi bulunmamakta. E, bunun yanında sabun, sabunsuz olmaz. E, sabunlarımız hem zeytinyağlı hem de e, defne yağı bulunmakta. Evet. Herhangi bir e, renk, işte koku için herhangi bir katkı maddesi bulunmamakta. Bu şekilde.
Peki fuarımıza ilk defa mı katılıyorsunuz?
Bir tek sizin fuarınızda değil, benim ilk fuar deneyimim TURABEX oldu. Bakalım, evet, umarım şans getirir.
Peki ikili görüşmeler oldu mu?
Oldu.
Seneye tekrar katılmayı düşünüyor musunuz?
Ee, neden olmasın? <laughs> Neden olmasın? Katılabilirim, sağ olun. Ben teşekkür ederim.